Biz zaten Mehmet Bey habercilere
Tamam alayım ben abi.
neydi?
Açtığımıza dair emniyete bildirim yapılmış mı?
Var mı yemek sepeti?
Denetim yapılıyor Erenler Bölgesi'ne. Diğer kurumlar tarafından da.
Musun o dönemde? Bitiyor. Değerli valimiz, belediye başkanımız ve il emniyet müdürümüzün ortak vermiş olduğu kararla gerekli hassasiyeti Erenler bölgesinde göstermekte kararlı olduklarını hepimiz biliyoruz. Bu konuda sağ olsunlar verdikleri talimatlarıyla, kamu kurum ve kuruluşların birlikteliğiyle bugün burada gerekli denetimleri başlatmış bulunuyoruz ki yapıyorduk zaten. Tarım İl Müdürlüğü'nden, SGK'dan, SSK'dan, aynı zamanda maliyeden, Emniyet Müdürlüğümüzden ve belediyemizin zabıta teşkilatından olmak üzere hepimiz buradayız ve denetimlerimizi sıklaştırarak devam edeceğiz. İstiyoruz ki Erenler bölgesiyle ilgili olumsuz olabilecek her türlü yanlış bilgi, olayın önüne geçmek adına çalışmalarımız artarak sürecek. Bazı iş kolları işlerine devam etmekte. Tabii bunların ruhsatı var mı yok mu, günlük, kiralık, aylık ve benzeri yaşanabilen olumsuz örneklerin önüne geçebilmek adına çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Yiyecek içecek sektörü hayat buluyor. Ruhsatlandırma konusunda gerekli hassasiyeti göstereceğimizi herkesin bilmesini istiyoruz. Bu denetimlere herkesin riayet göstermesini istiyoruz. Bu konuda ortaklaşa tüm kamu kurum ve kuruluşlarıyla tekrar belirtiyorum. Buradayız, burada olacağız. Çalışmalarımıza devam edeceğiz. Biliyorsunuz Erenler'e bir karakol yapıldı. İnşallah belediye başkanımın da bu konuda gayreti var. Biz de buraya bir karakol düşünüyoruz. İnşallah ileriye dönük bunlar da çalışmalarımızı hem ivme hem de başarıyı beraberinde kazandıracaktır.